Heyo.
Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Ne çekiyoruz?
kutlu oyun.
Anlat, hayır anlat bakalım oynuyoruz. Kadraja gir lan artık, kadraja. Evet. İlk Kuzey anla... Ay. Ben anlatacağım, hayır.
Ben anladım.
Ben anlat... <laughs> Ben anlatacağım birinci turda. Kuzey bilmeye çalışacak. İkinci turda da Kuzey anlatacak, ben bilmeye. Tüm kartları ben bilmeye çalışacağım.
Ben küçüğüm, ne ya.
Şimdi Kuzey sus. Rastgele bir şey seçeceğim.
Bakayım o şöyle ben şuraya.
Şimdi arkadaşlar Kuzey koy ablacığım kartı.
Bir dakika, bir, bir de arkadaşlar bir, bir tane bir tanesini söyleyebilir miyim arkadaşlara?
Hayır ablacığım. Hayır. Ver. Getir. Susar mısın? Hayır. Getir. Otur şuraya.
Al, al kolay seç.
Şimdi bu bu zor kart oluyor, koyu mavi kartlar.
Bir de ben.
Ama açık yeşil kartlarda kolay kartlar oluyor.
Abla kolay seç, ben daha küçüğüm.
Ben ilk kolay seçeceğim. Seçtim. Evet, bu çok kötü kokar böyle. Kokusundan iğreniriz.
Ee, dur dur. Neydi bir dakika.
Böyle sarımsak değil.
Dur. Lana. Na.
Sarımsak değil.
<laughs> Dur şey. Karnabahar.
<laughs> Allah. Bak şimdi.
Nane. Ispanak.
Sen e, mesela şey e, annem bugün Kurban Bayramı'nda etleri ne yaptı böyle?
Ne? Ha, kesmek.
Ay kesmek değil.
Etleri kesmek.
Lime lime
Dur bir dakika. Bıçak.
doğramak, doğramak, geri zekalı, doğramak.
Ne doğru mu? Ben de tam onu diyecektim.
Heh. Bak mesela bu şey. Hani böyle gözünden yaş gelir ya hani.
Ağlamak.
Aa, hayır öyle değil. Gözünden yaş gelir ya bir sebzeyi kesersen kes, kestin.
Ha, soğan.
Doğru. Kuzey bir sıfır. Şimdi bir daha yapıyorum. Kuzey, eski zamanlarda ne yoktu? Bu bir teknolojik icat mesela şey.
Ee, telefon.
Ta, telefon değil.
Tablet.
Değil.
Televizyon.
Televizyon yoktu. Televizyon yokken insanlar nereden haber dinliyordu?
Mektupla.
Haber dinliyordu, dinliyordu.
Ha ver. Şey, şöyle kulaklıklar vardı, takıyorlar.
Hayır, gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Hayır, haber dinliyorlardı. Hani haber kanalları oluyordu böyle. Böyle bir şeydi o.
Azıcık daha anlatsam ben pek anlamadım.
İşte haber kanalları böyle. Kuzey, ee, sizin müzik, sizin ee, gitar çalan öğretmeniniz kim?
Ee, müzik öğretmeni.
Doğru. Şimdi müzik ra, O alette müzik dinlenir öyle. Hem müzik hem şey.
Ee, gitar.
Alet.
E, Ali davul.
Alet. Neydi o? Televizyondan önce icat edilmiş ve insanlar ondan haber ve şey dinliyordu. Hadi.
Telefon.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ya abla ne bileyim ben. Eskiden ne bileyim ben. Eskiden ben var mıydım?
Eskiden e, ben var mıydım?
Geç bunu.
Cevap radyoydu.
Ha doğru, unutmuşum.
Nasıl bilemezsin? Puh!
Ama söyleyecektim işte, ben de onu düşünüyorum.
Şimdi başlıyorum Kuzey.
Ben söylesem.
Şimdi şimdi ben dur hayır. Şimdi ben mesela kavga ettiğimizde ben ne yapıyorum?
Aa.
Senin neyini yapıyorum ben? Böyle hani sen mesela bir şey diyorsun, ben şöyle ben em yapıyorum. Ne oluyor?
E, taktik yapmak.
Doğru çak.
Taklidim. Hadi ben de sıra.
Dur ama hayır, bu son kart. Şimdi ama bu olmaz, farklı seçmem lazım.
Zor mu seçtin?
Zordu bayağı, kaykaydı. Şimdi Kuzey, e, gülün neyi vardır?
Ne?
Gülün gülün neyi var?
Çiçeği. Polen.
Neyi var? Gülün neyi vardır?
Yaprakları.
Hayır, neyi var? Neyi?
Gülüyorum.
Batar böyle elimize.
Diken.
Doğru. Heh. Di, e, bu da dikenli bir hayvan.
Dur, kirpi.
Bravo. Şimdi ben soruyorum.
Ben soruyorum şimdi. Kart.
Şimdi Kuzey, cambiş değil.
Ne camış değil.
Cambiş değil.
Şöyle vuruyoruz.
Diğer ismi ne?
Şöyle vuruyoruz.
Hayır o değil. Cambiş değil. Diğer ismi ne cambişin?
Şey misket oynadık hani.
Aa, cambiş değil. Misket değil. Ne? <laughs>
Sen bana ikide bir söylüyordun. Neydi biraz?
Böyle şey. Böyle cambiş değil, misket değil. Ne artık? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Abla ne bileyim ben. Ben onları bilmiyorum. Söylemeyeceğim, geç.
Cevap bilyeydi.
Ne?
Bilye.
Ha doğru.
Evet.
Ama unutmuştum.
Şimdi Kuzey, denizde giden gemi değil ne?
Şu tekne.
Aa, yasaklanan kelime söyledim. Geç bunu. Cevap yelkenliydi bu arada. Evet gelelim. Hmm, şimdi hani e, bu ne bu?
El.
Doğru. Şimdi elle ben ne ölçerim böyle? bir, iki, üç, beş, altı falan böyle.
Şey şöyle metre oluyor, sen onunla bir şey ölçüyorsun.
Metre değil canım benim. Ben elimle ne yaparım böyle?
Sayı sayarsın.
Bir. Demek ki mesela bak bir, iki, sus.
Sayı sayarsın.
Bir, hayır sayı saymak değil. Mesela bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş ka- söyledim. Cevap karıştı. Yeni karta geçiyoruz.
Artık ben anlatsam.
Şimdi boyun değil.
Bunu bir
Boyun değil. Nedir bu? Bak incele şurayı.
Ne değil?
Boyun. Bu ne?
Omuz.
Omuz. Tekte bildim. Şimdi Kuzey, biz ee, hani bir bayramlık eve gitmiştik hani.
Şey o, yazlık eve.
Hayır hayır yazlık değil, hani bayramlaşacaktık hani.
Ha, şey bayramlaşmaya.
Hani hatırlıyor musun hatta ben ne çiçeği diye sormuştum.
Evet. Orada
Orada hatta ne çiçeği vardı, ne ile başlıyor böyle?
ben bilmiyorum, bana söylemedi.
Hayır sen bakmıştın. Ellemiştin baban hatta.
Nane.
Doğru. Nane. Bir de Kuzey bayramlarda ne dağıtılır çocuklara?
Şeker.
Doğru.
Para.
Na, nane ile nane ile az önce söylediğini birleştir.
Şeker ve nane mi? Dur.
Nane.
Nane şeker.
Nane şey.
Şeker nane.
Tamam, nane şekeriydi.
Ha nerede?
Şimdi Kuzey. Yıldırım değil.
Fırtına.
Fırtına değil. Yıldırım değil ne?
Yağmur.
Yıldırım değil ne? Ne? Mesela ne McQueen o? Ne McQueen? Bu, bilmem ne McQueen diyoruz değil mi? Ne McQueen o?
Şey McQueen'di o.
Şey, şey McQueen değil Kuzey. Ne McQueen o? Çek elini ağzından. Ne McQueen o? Ne McQueen lan o?
Bir tane araba mı öyle bir şey vardı.
Şeyle başlıyordu. Evet ne McQueen ama ne McQueen?
Şimşek McQueen.
Doğru. Şimşek. Ya bu çok kötü. Geğirmek. Şimdi zor seçeceğim bir tane.
Ben söylesem artık.
Zor. Ablam olmaz. Şimdi Kuzey. Es, gli gli gli, e, nasıl anlatacağım ben bunu? Kimliğin var değil mi senin? Kimliğinde ne yazıyor senin?
Mehmet, Mehmet Kuzey Yardımcı.
Senin.
İsmimi
Adın, ha, ismin. İsmin şimdi. Sen ne yapmayı öğrendin? Okuma.
yazma.
Aynen. Ee, oha ben bunu nasıl anlatayım? İmza. <clears throat> Gel.
Ben söylesem şimdi bunu.
Dur.
Ne olsun?
Söyle lan. Hadi. Video bitiyor, hızlı ol ama.
Şimdi, şimdi,
Hayır bak şu iki kelimeyi söylemeyeceksin, yasaklanan kelimeleri. O ikisi yasaklı, onları söylemeden anlatacaksın. Anlat.
şimdi şöyle bir dakika bakayım soruya. Şöyle biz top oynuyoruz yani top oynuyoruz. Ne yapıyoruz?
Gel. Top oyn- oynuyorum. Ne yapıyorum?
Yani top oynuyoruz. Ne akıyor böyle bu, tel, bu?
Ter.
Evet teldir. Ama tel ne yani? Ö- öbür ismi ne?
Ter işte. Ter.
Ter ne işte?
Ter damlacık işte şuradan akan. Nasıl ne ya?
Pes mi?
Ya Kuzey salak salak anlatamıyorsun.
Tamam öbür soruya git.
Neydi neydi?
Terlemek.
Terlemek yani. Sen tek terledin.
İşte yaptığımız eylem desene. At.
Hadi. Hmm, ben bunu nasıl anlatacağım? Tamam.
Geç.
Şimdi sen dur. Sen şimdi uyuyorsun, tamam mı?
Tamam, uyuyor.
Uyuyorsun. Ne görüyorsun böyle?
Rüya.
Evet, rüyaydı canım.
Ama sen bak, yasaklı kelimeyi söylemediğine emin misin bakalım? Oho, söylemişsin ki. Bak buradaki kelimeleri söylemeyeceksin, yasak.
Ben buradakileri söyledim.
Ya hayır ama uyumak demişsin, görmek demişsin. Olmaz, yasak.
Tamam. Kapat gözlerini.
Yeni vereceğim.
Kapa gözlerini.
Bak buradaki kelimeleri söylemeyeceksin. Anla öyle.
Ama gördüm. Şimdi görmüş.